Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süper ama süper bir ayran yapacağız. Haydi hızlıca başlayalım. Yoğurt gelsin. Su gelsin. Kabımız da geldi. Şimdi yoğurdumu kaba ekliyorum. Bayağı çok aldık. Şimdi suyumu ekliyorum. Karıştırma zamanı. Ayranı karıştırdım. Şimdi içine tuz dökeyim. İyice ayranı karıştıralım. Ayranımız bitti. Şimdi ayranı tadımlama zamanı. Siz de benle birlikte ayranınızı içebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ayranımı içtim. Çok güzeldi. Ayranımı içtim. Bay bay.